Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Amnesia Machine for Pigs'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ne ya? Ne? Kucağındaki ne senin lan? En son şuradan geldik. Açıl. Açılmıyor, bu ne? Ha. Float Bridge. Burada belki gizli bir şey vardır, yok. Bu lamba acaba sönmüyor mu hiç ya? Hep böyle mi kalıyor? Açıl lan. Eğilmeden de açılmıyor nedense. Çekil. Hiçbir şey yok. Bunlar neden kapalı madem? Kapalı niye yaptınız ki? Evet, çıkalım. Girdik bakalım makine yerine. Makine yeri mi burası? Oo. Ne biçim bir yerdir la? Bu ne? Atlar, adamlar. Bu bir şey yok. Oo, güzel. Biliyordum ya, çalacağını biliyordum. Lo.
I have such visions to share with thee, if my jaw be unshackled and you harvest the crust from my eyes.
He.
They can you clean, madness, that my thoughts and words can unfouled be.
Hı hı. Tamam. Gene domuz kafası. Domuz kafası düşürdüm. <laughs> Kızdı bana. O şey neydi? Müzik neydi öyle? Koçul. Öf, gene bir şey ya. Hiç sevmiyorum ha. Aa. Aha. Şuraya bir bakalım. Maşallah maşallah. Beni çağırsaydın gelirdim be ya. He? Başkasını bulamadı herhalde. Ne yapsın? Erkek kalmamış dünyada. Hep not ya. Her taraf not ha. Bu ne lan? Gözlük diş.
Sus lan. Bu Amnesia Justin'de de vardı ya bu. Oynadığımda döndürüyordum. Karı anlatıyordu bir şeyleri. Çok rezil. Aha. Bu ne? Neyse bakalım. Bir şey yok. Açıl. Sifon. Burada resim olmadığına göre kesin ipnenin biri bizi oradan izliyor gene. Şuna baksana, her taraftan izleyebilirler. Oo. Neredeyiz lan? Kağıt. Şurası ne? Neyse. O bir şey yok. Lock. Bu ne lan? Pencereye bak. Oha. Domuzlar. Şu tarafta kapılar falan var. Domuzlar ölmüş. Kapalı. Bunlar ne? Fareler. O alabiliyoruz. Yuhu. Hi hi ha ha. Ah. Tıkıdık. De. De. Seni kim unuttu buraya koymaya ha? Ben onu koydum böyle buraya, niye ağırlık vermedi? Hı? Ölü domuzlar gelsem böyle. Oh. Tamamdır. Şöyle yapalım. Heh. Burada bir şey eksik lan. Full pompa. Burada sanırım elektriği çalıştıran alet yok. Şu kapıya bakalım. Burada kapalı. İnşallah burada değildir. Aha. Gene domuz. Canlı mısın? Götü sallıyor ipne. Uuu. Uuu baby. Uuu. Uhu. Oo, ayaklara bak. Oo. Oo. Uhu. Domuzun dansı. Hı hı. Gene fareler. Gene ölü fare. Uhu. Kimse yok.
Bunlar ne? Ha, kapıymış lan. Burası dışarı. Şuradan geçmiştim. Burada bir şey yok. Şimdi karşımıza bir şey çıkmaz inşallah. Ses ne? Garipten sesler duymaya başladım lan. Lokomotif gene. Evet, boş. Lokomotifin de burada bir şey eksik. Kapalı.
Come on, Papa. Let's climb this one. I can see more pictures at the top.
Aha. Neyse. Şuraya bakalım. Eyvah. Bu lamba niye böyle yaptı? Hiç oynamıyor. Evet, bizim şeyimiz bu. İhtiyacımız olan bu. Şimdi geri gidelim. Bunu takalım oraya. Ne olacak bakalım. High down. Ben bunu açmıştım. Ses ne? Bayağı bir müzik girdi. Anasını satayım. Evet. Çevir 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 çevir. Full. O zehri boşaltıyor herhalde. Ondan sonra çalışmaya başlayacak. Oha! Buraya mı geliyor? Eyvah! İyi gelmiyor. Allah belanı versin. Kaç. Açıl be, sen de açmadım ben seni. Lan. Arabaya koyacaktık o şeyi.
Bunu unuttuk. Evet. Kaç. Kaç. Çık lan. Allah belanı versin. Hadi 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 hadi. O aman gene domuz kafası. Şimdi ben seni nasıl çalıştıracağım ha? Lan kafayı. Ha. İşte bu be. Lan.
This way, Papa. Come and see.
Ne oluyor?
Will it hatch? Can we take it home?
Yes, my darlings. Of course we can take it home.
Allah Allah. Papanıza başlarım lan. Yuh. Bu şeydeki adam lan. Şş. İyi, mezarınıza bir kürek de ben atayım hadi. Hop al. Yeter bu kadar. Daha fazla olmaz. Bu ne? Bu da domuz. Açılmıyor bunlar. Kendi hareketiyle. İşte buradan. Uhu. Şimdi nereye geldik acaba? Oh. Ürkütücü. Böyle bir yere geleceksek yandık ha. Neyse. Burada bitirelim. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ananın aa.